Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle etimek tatlısı yapacağız. İlk olarak karamelli şerbetimizle başlıyoruz. Sos tencereme bir buçuk su bardağı toz şeker koydum ve altını orta ateş olacak şekilde açıyorum. Şekerimizi eriteceğiz. Gördüğünüz gibi kenarlardan erimeye başladı. Şöyle hafiften sallayarak eritmemiz gerekiyor. Bu esnada kaşık kullanmıyoruz. Şekerimiz bayağı eridikten sonra şimdi tahta bir kaşıkla karıştırıyorum. Tamamen eriteceğim şekerimi. Şimdi şekerim eridi. Gördüğünüz gibi hiç şeker kalmadı. Hepsi tamamen eridikten sonra şimdi içerisine bir buçuk su bardağı su ilave edeceğim. Bu esnada şekerimiz topaklanıyor ama onu da karıştırarak eritiyoruz tekrardan. Kameradan dolayı karamel biraz siyah durmuş ama rengi gayet güzel oldu. Şimdi dikdörtgen büyük boy borcamıma etimekleri dizdim. Bir paket tuzsuz etimek kullanıyoruz. Şimdi karamelli şerbetimle bütün etimeklerin üzerine döküyorum. Hepsine eşit gelecek şekilde. Hiçbirinde kuru kalmayacak. Tamamen ıslattım. Şimdi muhallebimizi yapmaya geçiyoruz. bir litre süte bir çay bardağı un, bir çay bardağı toz şeker ilave ettim. Bunları güzelce karıştırıyorum. Sonra ocağa alıp pişireceğim. Şimdi pişirdikten sonra bir tatlı kaşığı tereyağı ve bir pakette vanilin ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Muhallebimiz hazır. Şimdi sıcakken etimeklerin üzerine döküyorum. Her yere eşit şekilde düzeltiyorum. Şimdi düzelttim, soğumaya bırakıyorum. Üzerine çikolata sosunu yapacağım. Bir paket kremayı erit, ısıttım. Pardon. Şimdi içerisine yüz altmış gram çikolata ilave ediyorum. Ben yarısını sütlü, yarısını bitter kullandım.
Bunu da tamamen erittim. Şimdi bunu da soğuması için kenara alıyorum. Muhallebim soğudu. Üzerine bir paket krem şantiyi, bir poşet krem şantiyi bir su bardağı su, sütle çırptım. Şimdi onu en üstüne süreceğim. Siz bu esnada isterseniz krem şanti koymayıp direkt çikolatayı da koyabilirsiniz. Ama bu şekilde lezzeti çok daha güzel oluyor. Şimdi bunu da tamamen düzelttim. Çikolata sosum da soğudu. Bunu da üzerine güzelce döküyorum. Sonra bir kaşık yardımıyla üzerini tamamen düzelteceğim. Şimdi üzerini tamamen düzelttikten sonra buzdolabına kaldırıyorum. Bir dört beş saat buzdolabında dinlendirdim. Şimdi dilimleyeceğim. İstediğiniz büyüklükte dilimler yapabilirsiniz. Ben orta boy bir dilim yaptım. Bu esnada da bıçak bıçağı keserken her seferinde bıçağımızın ağzını temizlersek üstüne krem şanti bulaşmaz. Bir peçete yardımıyla bıçağın ağzını her kesmemde siliyorum. Çikolata donduğu için burada biraz zorlandım. Şimdi tatlımı tamamen kestim. Sizin için servis tabağına alacağım ve içerisini de göstereceğim. Ben tatlımı yaklaşık bir beş saat dinlendirdiğim için çok güzel çıktı. Şimdi size içerisini de gösteriyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil işaretini açarak da verdiğim tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapıp ve deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.